Arkadaşlar, bugün bir gün arkadaşımla oynayacağım. Değil mi?
Evet.
Bu yeni arkadaşım. Hadi beni al. Ha, sen dört hesaplaşma Bekle. Çift şimdi alırız. Hadi çift oynayalım şimdi. O yeni arkadaşım dedim ben. Ben dedim 50 like gelirse yine arkadaşım göndereceğim ama çünkü ama ne olur 50 like gelmedi, ne olur. Hadi oynayalım.
Hadi başla.
Başlayalım. Hazırım. Ben de hazırım. Hazırım ben. İyi oyna. Tamam. Tamam.
Tamam.
Tamam. Ben neden Grom aldım? Yanlışlıkla Grom'u seçtim. Arkadaşlar bekleyin biraz. Evet arkadaşlar. Üçüncü sıra olduk. Üçüncü sıra olduk. Ben Grom'u almayacağım ama görev var Grom'a. Ben ev yapmak istiyorum. Ben evi yapmadım zaten. Var görev evde. Ne alayım? Daha güçlü Edgar. Hadi. Başla. Let's go. Bir daha yapacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Yine de üçüncü sıra olduk. Yine üçüncü sıra olduk. Aha. Ne yaptım? Heh, tamam. Nita aldık. Nita. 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 Nita.
Hadi yine oynayalım. Hadi yine oynayalım. Yine oynayalım. Hadi. Hadi, hadi yine oynayalım. Ve arkadaşlar, evet arkadaşlar, bu sefer abi bilmiyorum kaçıncı olduk Mecdi? Adı Mecdi. Kaçıncı olduk? Bilmiyorsun?
Beşinci.
Beşinci. Beşinci olduk. Ah. Ah. O adı Mecdi ama Mecdi yazdı, Cemi oldu. Cemi yazdı, oldu. Hadi hadi. Ya. Gitmesene Mecdi. Gitme. Gitme oraya, gitme. Ah. Ya neden net böyle zayıf biraz. Zayıf. Net zayıf oldu. Burada bir şey var. Dedim dedim. Ben Jesse'yi döveceğim ama demedim. No!
Üçüncü.
Üçüncü, evet. Üçüncü sıra aldım. Ama kazandım biraz yani. Çok kazanmadım. Ne açtın? Ah, tamam. Şey çıktım. Ben mega kutuyu alacağım. Görevleri yapacağım ama çok görevler olmuyor. Ve hep 500. Oluyor. Ve çok 8, 5 ya da 1000. Böyle oluyor. Şimdi daha iyi. Evet.
Kar. Heh. Bul. Gel bul bul bul. Az kalsın ben onu ölecektim ama ben <laughs> beni kurtar Mecdi. Ya kurtar. Aa, ne adı? Alex. Kaç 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 kaç. Çok kaç, çok kaç dedim ya. Geldim geldim. Ben 10 kupa <gasps> güç var. 10 güç var sende. Ben atlayacağım. Git git. Kaç. Hadi. Leon çok güçlü ama öldü. Ay ay. Heh, tamam. Tamam bekle bekle. Öldüm. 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 Mecdi Mecdi yani kardeşi bize bisküvit verdi. Kardeşi. Ah kardeşi var. Ha. Uy 508 508. Ben mega kutuya geleceğim. Önce. Bunu alayım.
لا لا لا.
Hadi hazır ol. Hazır. Hazırsın değil mi? Ben hazırım. Sen hazır. Daha hazır.
Ya.
Hı. Arkadaşlar.
Buna bas. Evet arkadaşlar, ikinci olduk. Yani iyi iyi iyi. Yok. İkinci olduk. Bekle biraz, bekleyin. Evet arkadaşlar, neden ben kapattım? Çünkü kardeşim ve kardeşim konuşuyorlardı. Çünkü hadi oyna Mecdi. Sonraki ekranda.
Ne?
Böyle yazıyor, sonraki ekranda. Burada. Hadi bas. Ben hazırım. Sen de hazırsın. Evet, hazırsın. Hızlıca hazır oldum. Yani hızlıca değil yani. Yani biraz hızlı. Hızlıca. Böyle ekranda sonra çıktı, hızlıca. Hızlıca bastı. Heh. Ben bunu alayım, sen bunu alsın. Sen bunu al. <gasps> Bile bildi.
Koş koş.
Ben ölmem, ölmem baba. Hadi al. Ben öleceğim. He he, boşa kullandı o. Aksesuarı boşa kullandı. Shelly. Shelly var, Shelly var, Shelly var. Kuzey. Ne diyor?
Dur.
Ah. Ya da hayır. Üstüne hayır yazıyor. Ne ya? Ne oldu? Bir de öldüğünü gördüm. Yok.
Dördüncü.
Evet, dördüncü oldu. Ah.
Ver Edgar'da. Yani Edgar'a görevi yapmayacağım ya. Ben Edgar görevi yapmayacağım. <gasps> Ne oldu? Bali çıktı. Ana Bali. Çok ne oldu? Hı, tamam. Hı. Hı. Dara alayım Dara.
Velid.
Bekle. Bir bakacağım.
Koş, koş, koş.
Tamam. Gramı yapayım ya. Elmas kapmaca istiyor. Bekleyin, bekleyin. Ben gramı yaptığım sağlıyor. Ne yapacağım? Ben onları açmayacağım.
Açın.
Bekle bekle bakayım ne alacağım.
Bu.
Şu alayım.
Ne alacağım, ne alacağım?
8 savaş kazanayım. 8'te.
Süt, süte, süt, süte.
Swiss mi? Swiss, Swiss. Aa, adını çok iyi çıkarmıyor.
Hayır.
Aa, çok yavaş.
Çok yavaş.
Çok yavaş.
Çok yavaş, çok yavaş.
Ölmesene. Lola, Lola, Lola. Lola, Lola.
Lola.
Maç herhalde. Gel Primo Zero. Nerede? Öldür onu. Balli al sana böyle. Al.
Öldüm.
Zaten öldüm. Be Bali Bali Bali. Seni tuttum Bali. El Primo beni dövme. Ben de yedi. Yedi yani elmas var.
Hadi, hadi.
Elmas. Bali gel. Sen çok hızlı ölüyorsun zaten. Ve öleceğim. Öldüm. Al. Bir elmas lazım bize. Mecdi. Mecdi git iki elmas al. İki elmas al. Git. Git iki elmas al. Diyorum git iki elmas al.
Tamam.
Almadı ama ne yapalım? Maçı kazandık. Mavi yazdım.
Velid kazandı.
Kazandı. Evet ben kazandım. Velid.
Like.
Yine tekrar oynayalım.
Ha.
7 kere oynayacağım. Sonra kutuları açacağım. 7 kere yani hızlıca öldüm.
Öldüm.
Çünkü Bali çok zayıf. Zayıf bir Bali.
Hadi.
Nita öldü. Yok, ölmedi. Şimdi ölecek. Ölmedi. Pam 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 pam. Gel öl. Pam.
Çok yavaş.
Ne çok yavaş. Bali çok yavaş. Bali yani biraz hızlı. Çok yavaş değil. <gasps> İkimiz öldürdük. Al sana böyle Nita.
Ah, ah, ah. Öldüm.
Tamam, gördüm seni zaten. Öldün. Söyleme öldün zaten görüyorum. Süper X'i. Hadi bak ses yok yok yani. Yani o adı ne? O. Bilmiyorum ne o.
Öldüm.
Hadi kimse ölmedi. Nasıl? Kimse ölmedi ya.
Ben öldüm.
Gromu.
Hayır.
Ben öldüm.
Baktım.
Hadi. Biri dövün, biri dövün. Pem'i dövün, Pem, Pem, Pem. Pem ya da Grom. Bu maç kazanmadı. Ha. Ha. Evet arkadaşlar. Bu kutuları iki kutu açacağız. Şimdi ben açacağım. Taktik yapayım. Yeni taktik var mı bilmiyorum. Ne? Hı. Ne çıkarsam?
Ne çıkarsam. Şimdi bakacağım ne çıkarsam. Onu çıkarsam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ya.
Ben
Ne yapayım? Ben böyle olsun ve bunu alayım.
dur. Dur alacağım.
Ah. Şimdi açacağım.
Evet.
Bakalım taktik oldu mu? Bence savaş kutu.
Hadi. Hadi beni.
Bir ya bir yapmayacağım. İki yapmayacağım. 42. Parlamadı ya. Evet arkadaşlar. Hadi görüşürüz.
Hadi başla.
Bay bay.
Görüşürüz.